Herkese merhaba dostlar, Kripto Kuşağı kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizinle ByteDex Exchange'i inceleyeceğiz dostlar. Merkezi olmayan kendi borsası ve token'ını oluşturan bir projeden bahsediyorum. Videoya geçmeden önce videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunun bilincinde izlerseniz sevinirim. Yeni çıkan bu tarz projelere, ücretsiz airdropları ve tokenları Telegram kanalımda paylaşıyorum ilk etapta. Gelmek isterseniz açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Kısaca ByteDex Exchange nedir? İlk olarak ondan bahsedeyim. Ardından airdrop'tan bahsedeceğim dostlar. ByteDex Exchange bir hibrit. Kendi borsasını ve token'ını piyasaya sunan bir proje. Ve ayrıyetten anonim olmayan bir ekibi var. Yani şu anda sitelerinde ekipleri de mevcut. CEO'sundan yönetim ekibine kadar. Şu an için ByteDex Exchange'den kısaca bahsedecek olursak burada ByteDex değişimi denilen bir tanım var. Burayı okuduğunuz takdirde zaten ByDex'in içeriğinden az buçuk biraz fikir sahibi olabilirsiniz. Kısaca ben size orayı okuyayım. ByDex çift zincirli blockchain üzerinde işlem yapan bir hibrit, yani merkezi olmayan kripto borsasıdır. Tüm bilgi ve kripto varlıkları akıllı sözleşmeler aracılığıyla blok zincirine kilitlenir ve ByDex'te ağ boyunca dağıtılır. Bu nedenle hesap sahibinden başka kimse bu bilgilere, kripto varlıklara erişemez. Yani sizden başkası sizin bilgilerinize erişemiyor dostlar. Bundan dolayı aslında güven açısından çok güzel bir artı. Ayrıca engellenemez, kripto varlıklar çalınamaz veya hacklenemez. ByDex ekibi dahil hiç kimse blok zincirine yapılan işlemlere müdahale edemez, durduramaz veya sınırlandıramaz. Yani çoğu borsada merkezi olduğu için yani Pancake olsun, Uniswap olsun bunları dışında tutuyorum. Bunlar merkezi olmayan borsalar. Bunlar da bu ByDex borsası da yani kendi borsasını kurduğu takdirde bu da merkezi olmayan hibrit bir borsa. Yani merkezi olan borsaların artılarını ve merkezi olmayan borsaların artılarının birleştiği bir projeden bahsediyorum. Bundan dolayı güven açısından güzel bir proje. Yani merkezi olmaması. Aşağıya gelecek olursak ICO bonuslarından bahsediyor. Buna geçmeden önce airdrop'tan bahsedeyim dostlar. Airdrop dağıtımı yaklaşık şurada yukarıda saati ve tarihi yazıyor zaten. <clears throat> Çok özür diliyorum. 17 gün sonra dağıtım bitiyor dostlar. Yani ilk etap dağıtımı. Şu an için ön satış da mevcut. Sitesinde birazdan ondan da bahsedeceğim. Şu an airdrop dağıtımı 25 Temmuz'da bitiyor. 25 Temmuz'da bittikten sonra ilk dağıtım 15 Ağustos'ta gerçekleşiyor. Yani şu an katılanlar 15 Ağustos'ta cüzdanlarını alabilecek. Yani ne kadar airdrop alabilirse referansıyla vesaire. Ben airdrop botunu da Telegram'dan görevleri tamamlayarak ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz dostlar. Onun linkini de aşağıda bırakacağım açıklama kısmına. Oradan tıkladığınızda ulaşabilirsiniz. Ya da Telegram kanalından ulaşabilirsiniz.
ICO bonuslarından bahsedeceğiz. 50.000 ByDex üzerine %10, 1501 ve 5000 üzerine %8, diğerlerine de %5 ve %3, yani 1000 ile 5000 arası, 5000 15.000 arası gibi rakamlarla ayrılmış dostlar. Blockchain vizyonundan bahsedilmiş burada. ByDex likidite çözümü, ByDex uygulamaları, ByDex simge başlatıcı, ByDex madeni para, yani ByDex coin sahipleri özel komisyon oranlarından yararlanabiliyor. Ondan bahsetmiş. OTC platformundan da bahsedilmiş. ByDex araçları ve Byte cüzdanı, yani kendi cüzdanlarını, yani Trust Wallet gibi, MetaMask gibi kendi cüzdanlarını 3A üzerinden, yani Tron ağı, Ethereum ağı ve BSC ağı olarak 3A üzerinden yapmayı planlıyorlar. Şu an için uygulama yapma planları da var. Ekipleri dediğim gibi anonim de değil, sitelerinde mevcut, birazdan göstereceğim dostlar. Ödemeler kredi kartı, banka kartı ve diğer kripto varlık ticareti yapabileceğiniz ödemeler ve fiyat paralardan bahsedilmiş. İşlem çifti sayısından da bahsedilmiş. Şimdi yol haritasına da bakacak olursak dostlar, Ağustos 2020'den bu yana çalışılan, gerçekten kendi yazılım ekipleri de dahil olmak üzere güzel bir çalışma var ortada. Şu an 15 Temmuz'dan itibaren bakacak olursak Byte cüzdanlarının lansmanı, Byte değişiminin başlatılması, önümüzdeki zamanlardaki hedefleri, ByDex Staking Token başlatıcı, OTC platformu ve ByDex ödülleri de var Ağustos 2021'de. Eylül 2021'de ise ByDex brokerlarının lansmanı, Ocak 2022'de ByteChain var. Haziran 2022'de ise NFT platformu var dostlar. Temmuz'da ise 5 borsada, yani büyük bir 5 borsada listelenme hedefleri var. Ağustos 2022'de ise en az 150 bin kullanıcı. Ocak ayında ise 2023'ün ByDex topluluk en az 6 farklı ülkedenmiş. Aşağıya inecek olursak jeton dağıtımı grafikte de gösterilmiş zaten. Topluluk için %50, rezerv için %30, takım için %10, marketing için %5, diğer ödül ve ödüller için de %5 ayrılmış dostlar. Soft cap ayrımı olarak da yazılım geliştirme vesaire gibi grafikleri de burada mevcut. ByDex yapısından bahsedecek olursak bir ByDex'in değeri 0.3 cent dostlar. 0.03 cent yani. Satış şartlarından da bahsedilmiş. Burada token yapısı ve ICO'suna bakacak olursak Tron ağı, yani TRC10 ağı toplam yakılan, satılmayan, yani yakılan token, satılmayan token sayısı 253 milyon 502 bin dostlar. Toplam arz 200 milyon ByDex satılmayan jetonlar ikon sonunda yakılacaktır demiş. Bu da çok güzel. Hem değeri arttırmak açısından bu yakımların olması güzel bir şey. Bitiş tarihi 30 Temmuz denmiş 2021. ByDex toplam arz 1 milyar arzı var dostlar. Emisyon yapısından vesaire de burada bahsedilmiş zaten. Çok detaya girmek istemiyorum. ByDex satın almanın güvenli yollarını kısaca orada ondan da bahsedeyim. Bitcoin, Ethereum, Tron, TRX, Binance, BNB yani Litecoin ve fiat ödemeleri Euro, dolar ve Türk lirası kabul edilecektir denmiş. Şimdi arkadaşlar bunun ön satışına nasıl katılabilirsiniz? Yani ön satıştan nasıl alabilirsiniz ondan bahsedeyim. Size altta vermiş olduğum linkten giriş yapabilirsiniz. Böyle bir data çıkacak karşınıza. Buradan kayıt olabilirsiniz. Sonra açılan pencerede arkadaşlar şimdi ana sayfaya bakacak olursak, pardon, şöyle gelelim. Ana sayfaya bakacak olursak böyle bir data çıkıyor karşınıza. Burada Tron ağını bağlıyorsunuz dostlar. Sadece Tron ağından alabildiğiniz için. Bir ByDex'in fiyatı burada gözüküyor. Burada şu an satın al kısmına tıklayıp burada seçip kaç adet almak isterseniz burada cüzdanınızı bağladığınız şekilde satın alabiliyorsunuz. Airdrop'una da gelecek olursam arkadaşlar altta ben Telegram grubunda size airdrop botunu bırakacağım. Orada görevleri var. Twitter hesabı vesaire gibi, Telegram kanallarına katılma gibi. Onları tamamladıktan sonra katılma sağlıyorsunuz. Onun da linkini bırakacağım alt kısma. Burada satın alabiliyorsunuz ön satışta. Şu an için airdrop dağıtımı da var. Ön satıştan alıp ileride çok değerlendiğinde fazla karlar elde edebileceğiniz bir proje. Gerçekten yazılım ekibi olsun, kendi ekipleri olsun. Hem anonim olmayan bir ekibi var. Güzel bir proje. 2020'den bu yana çalışılan bir proje. Kesinlikle anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Sadece kendi analizlerimi ve fikirlerimi aktarıyorum size. Şimdi airdrop'u tamamladığınızı farz ediyorum. Airdrop tamamladıktan sonra ByDex Exchange'in token görüntümü, yani Trust Wallet veya MetaMask'tan yaparsanız burada Certik'i açmak için dostlar bu yolları izliyorsunuz. Token kısmında, cüzdanda token kısmından direkt aramaya girip burada token adına şu 5. bölümde token adına ID'ye 13894 yazıp diğerleri ByDex ByDex diye dolduruyorsunuz. Decimali de 3 yapıyorsunuz dostlar. Sonra çentik açılmış oluyor. Oradan takip edebilirsiniz. 15 Ağustos'ta da dağıtım var. Bu arada Tron TRC10 ağını seçmeniz gerekiyor dostlar, cüzdana ekleme yaptığınızda. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Telegram kanalımda açıklamalar kısmında. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.